İsrail'in uyguladığı bu vahşet politikası ve felç olan ülke ekonomisi yüzünden Filistin'in masum halkı insani yardımlarla yaşar hale geldi. Tüm bu yaşananlara inat, Filistin halkının başlattığı intifadaya yaptıkları yardımlarla destek veren İHH İnsani Yardım Vakfı gibi kuruluşlar, zulme uğrayan kardeşlerimizin direnişlerine katkıda bulunmak için onların yanında oldu. Hamas'ın hükümete geliş süreciyle başlayan ve Batı dünyasından taraftar bulan ambargo süreci hem siyasi hem ekonomik anlamda Filistin'i boyun eğdirmeye yönelik bir hareketti. Limanları kapanan, kendisine gelen tüm yardım ve destekler bir anda kesilen Filistinli belediye ve diğer yönetim mekanizmaları ciddi bir kriz yaşamaya başladılar. Çalışanlar aylarca maaşlarını alamadılar. Filistin'de açlık ve yokluk yaşanmaya başladı. İşte bu ambargo sürecini Türkiye'den ilk delen yine İHH İnsani Yardım Vakfı oldu. Yetim merkezlerinin, kreşlerin kurulmasından bilgisayar ve eğitim merkezlerinin, okulların kurulmasına, on binlerce fakir aileye, çiftçilere aynı desteklerden temiz su ve atık su şebekelerinin kurulmasına, üniversite öğrencilerinin desteklenmesi, kütüphane ve hafızlık merkezlerinin kurulmasından toplu düğün törenlerinin yapılmasına kadar onlarca projeye İHH, Filistin'de umut oldu ve olmaya devam ediyor. İHH ve gönüllülerinin Gazze'de, Cebelya'da, Beytüllahim'de, El Halil'de, Tulkarim'de, Han Yunus'ta ve Kalkilya'da ve onlarca Filistinli kasaba ve köyünde yüz binlerce Filistinli ile artık doğrudan ve kesilmeyen bağları bulunuyor.
İHH İnsani Yardım Vakfı, Filistin ve Lübnan'la dayanışma çerçevesinde başlattığı kampanyada milyonlarca dolarlık yardımı ihtiyaç sahipleriyle buluşturdu ve buluşturmaya devam ediyor.
كل المساعدات كانت يعني لها يعني فائدة مرجوة، وخاصة أنه في الفترة الأخيرة يعني كانت يعني المساعدات تأتي، وطبعا من خلال دراسات تم تقديمها لأكثر من جهة عربية وإسلامية، أن يتم التركيز على المنتج المحلي، بحيث أنه حتى المساعدات التي كانت تأتي من أجل توزيع بعض المواد الغذائية أو بعض الأدوات الأخرى، كان التركيز على ضرورة الشراء من المصانع المحلية، مما أيضا دعم هذه المصانع وأعطاها قوة كبيرة، حيث أنه طبعا هذه المصانع كما تعلم يعني تشغل العديد من العمال والعديد من أبنائنا، فطبعا تشغيل هذه المصانع عبر شراء منتجاتها يعطيها القوة الكبيرة ويساعدها في أداء مهمتها. وكما تعلم أخي الكريم يعني دائما يعني هذه المصانع وهذه الشركات والمؤسسات هي الدعائم لاستقرار الوطن والدعائم لاستقرار أي مجتمع يمكن أن يعيش في هذه الظروف الصعبة. بالتأكيد حدث هذا الكلام.
في هذا الوقت الذي حورب فيه العمل الخيري الذي يهدف إلى الخير ولا يحمل أي رسالة أخرى سوى رسالة الخير، وليس له أي مضمون آخر سوى مضمون الخير، في هذا الوقت فتحت الأبواب على مصراعيها في أمريكا وفي أوروبا لمنظمات صهيونية عديدة.